Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. Rumlar yakın bir yerde yenilgiye uğradı. Ama onlar bu yenilgilerinin ardından birkaç yıl içinde yenecekler. Önce de sonra da buyruk Allah'ındır. Ve işte o gün Allah'ın yardımından dolayı inananlar sevineceklerdir. Allah dilediğine yardım eder. Çünkü O çok güçlü, çok merhametli olandır. Bu zafer Allah'ın verdiği sözden dolayıdır. Allah verdiği sözden caymaz. Ama insanların çoğu bilmezler. Onlar dünya hayatının sadece görünen yüzünü bilirler. Ahirettense bütünüyle habersizdirler. Onlar kendi kendilerine Allah'ın gökleri, yeri ve bu ikisi arasında bulunanları gerçek olarak ve belirli bir süre için yarattığını hiç düşünmüyorlar mı? Bununla birlikte insanlardan çoğu yine de Rablerine kavuşmayı inkar etmektedirler. Onlar kendilerinden öncekilerin sonlarının nasıl olduğunu görmek için yeryüzünde hiç dolaşmadılar mı? Onlar kendilerinden daha güçlüydüler. Toprağa işlemişler ve yeryüzünü onlardan daha çok imar etmişlerdi. Elçileri onlara apaçık deliller getirmişlerdi. Allah onlara zulmetmemişti. Ancak onlar kendi kendilerine zulmetmişlerdi. Sonra kötülük işleyenlerin sonu, Allah'ın ayetlerini yalanlamaları ve onları alay konusu etmeleri yüzünden çok daha kötü olmuştu. Allah yaratmayı başlatır, sonra da onu sürdürür. Sonunda ona döndürüleceksiniz. Kıyametin kopacağı gün suçlular susacaklardır. Allah'a ortak koştukları putlarından kendilerine şefaat edenler bulunmayacaktır. Hatta onlar bu ortaklarını da inkar edeceklerdir. Kıyametin kopacağı gün, işte o gün inanan ve inanmayan birbirinden ayrılacaktır. İnanan ve iyi işler yapanlar, onlar cennet bahçesinde neşe içindedirler. Ama inkar edenler, ayetlerimizi ve ahiret buluşmasını yalanlayanlar, onlar da azapla yüz yüze bırakılacak olanlardır. Siz akşama ulaştığınızda ve sabaha kavuştuğunuzda Allah'ı tesbih edin. Övgü göklerde ve yerde O'nundur. Gündüzün sonunda ve öğleye ulaştığınızda da O'nu tesbih edin.
O ölü olandan diriyi, diri olandan da ölüyü çıkarır. Ölmüş olan toprağa da hayat verir. İşte siz de kabirlerden böyle çıkarılacaksınız. Sizi topraktan yaratması O'nun ayetlerindendir. Sonra da siz her tarafa yayılmakta olan insanlar oluverdiniz. Yine O'nun ayetlerinden biri, kendilerinde huzur bulmanız için kendi türünüzden size eşler yaratması ve aranıza sevgi ve şefkat var etmesidir. Kuşkusuz bunda düşünen bir toplum için ibretler vardır. Göklerin ve yerin yaratılması, dillerinizin ve renklerinizin farklı olması da O'nun ayetlerindendir. Kuşkusuz bunda bilenler için ibretler vardır. Geceleyin ve gündüzün uyumanız ve O'nun lütfundan rızık aramanız da O'nun ayetlerindendir. Kuşkusuz bunda işiten bir toplum için ibretler vardır. Size korku ve umut vermek için şimşeği göstermesi, gökten bir su indirip onunla ölmüş olan toprağa yeniden hayat vermesi O'nun ayetlerindendir. Kuşkusuz bunda aklını kullanan bir toplum için ibretler vardır. Göğün ve yerin O'nun buyruğuyla durması da O'nun ayetlerindendir. Sonra sizi bir tek çağrıyla çağırdığı zaman hemen yerden çıkarılacaksınız. Göklerde ve yerde kim varsa O'nundur. Hepsi O'na boyun eğmektedir. Yaratmayı başlatan, sonra onu sürdüren O'dur. Bu O'na göre kolaydır. Göklerde ve yerde yüce ve eşsiz sıfatlar O'nundur. O çok güçlüdür, hikmet sahibi olandır. Allah size kendinizden şöyle bir örnek veriyor. Sizin köleleriniz arasında size verdiğimiz rızıklarda kendileriyle eşit haklara sahip olacağınız ortaklarınız var mıdır? Birbirinizden çekindiğiniz gibi onlardan çekiniyor musunuz? İşte biz ayetleri aklını kullanacak bir toplum için böyle ayrıntılı olarak açıklamaktayız. Fakat zulmedenler bilgisizce kendi tutkularına uymaktadırlar. Öyleyse Allah'ın saptırdıklarını kim doğru yola ulaştırabilir? Onlar için yardımcılar da yoktur. Sen yüzünü hanif olarak dine, Allah'ın insanları kendisine göre yarattığı temiz fıtrata çevir. Çünkü Allah'ın yaratışında değişme yoktur. İşte gerçek din budur. Ama insanların çoğu bilmezler.
Yalnız O'na yönelin ve O'ndan korkun. Namazı kılın ve Allah'a ortak koşanlardan olmayın. Onlar inançlarındaki birliği bozdular ve böylece gruplara ayrıldılar. Ki her grup kendi elinde olandan dolayı sevinmektedir. İnsanların başları dara düştüğünde Rablerine yönelerek O'na yalvarırlar. Sonra Allah onlara katından bir nimet ve bolluk tattırınca da bir de bakarsın ki içlerinden bir grup Rablerine ortak koşmaktadırlar. Kendilerine vermiş olduğumuz nimetlere karşı nankörlük etsinler bakalım. Haydi geçici bir süre yararlanın. Yakında anlayacaksınız. Yoksa biz onlara Allah'a ortak koşmalarını söyleyen bir belge mi indirdik? Biz insanlara bir nimet ve bolluk tattırdığımızda onunla sevinirler. Kendi elleriyle yapıp öne sürdükleri yüzünden başlarına bir kötülük gelince de hemen ümitsizliğe kapılırlar. Onlar Allah'ın rızkı dilediğine genişlettiğini, dilediğine de daralttığını görmüyorlar mı? Kuşkusuz bunda inanan bir toplum için ibretler vardır. Sen akrabaya, yoksula ve yolda kalmışa hakkını ver. Bu Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak isteyenler için daha hayırlıdır. İşte kurtuluşa erenler bunlardır. İnsanların mallarında artış sağlamak üzere faiz olarak verdiklerinize gelince, bilin ki onlar Allah katında artmaz. Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak üzere zekat olarak verdiklerinize gelince, işte onu verenler mallarını katlayarak arttıranlardır. Allah sizi yaratan, sonra rızıklandıran, sonra sizi öldüren, daha sonra da sizi diriltecek olandır. Peki ortak koştuklarınız arasında bunlardan herhangi birini yapabilecek olan var mıdır? Allah onların ortak koştuklarından uzaktır ve yücedir. Karada ve denizdeki bozulma, insanların elleriyle yapmış olduklarından dolayı ortaya çıkmaktadır. Belki dönerler diye Allah, onlara yaptıklarının bir bölümünün acı sonuçlarını tattıracaktır. De ki, yeryüzünde gezip dolaşın ve daha öncekilerin sonunun nasıl olduğunu görün. Onların çoğu Allah'a ortak koşarlardı. Öyleyse sen Allah katından dönüşü olmayan bir gün gelmeden önce yüzünü gerçek dine çevir. O gün insanlar birbirlerinden ayrılacaklardır. Kim inkar etmişse inkarının sorumluluğunu yüklenecektir. Kim de iyi iş yapmışsa bunlar da kendileri için hazırlık yapmış olurlar. Çünkü Allah inananları ve iyi işler yapanları kendi lütfundan ödüllendirecektir. Kuşkusuz O, inkarcıları sevmez.
Size rahmetinden tattırması, buyruğuyla gemilerin akıp gitmesi ve lütfundan rızık isteyip kazanmanız ve şükretmeniz için rüzgarları müjdeciler olarak göndermesi de onun ayetlerindendir. Andolsun ki biz senden önce de nice elçileri kavimlerine göndermiştik. Onlar onlara apaçık mucizeler getirmişlerdi. Sonra da biz suçlulardan öc almıştık. Çünkü inananlara yardım etmek üzerimize bir borçtu. Allah rüzgarları göndermek suretiyle bulutları harekete geçiren, onları gökte dilediği gibi yayan ve yoğunlaştırandır. Böylece sen onların arasından yağmurun çıktığını görürsün. Artık onu kullarından dilediklerinin üzerine yağdırınca hemen sevinirler. Oysa onlar yağmurun kendilerine indirilmesinden önce umutsuz vaziyetteydiler. Öyleyse sen Allah'ın rahmetinin izlerine bir bak. O ölmüş olan toprağa nasıl hayat vermekte? İşte O, ölüleri de elbette böyle diriltecektir. O her şeye gücü yetendir. Andolsun ki biz ekinlerini kavuran bir rüzgar göndersek de onun sarardığını görseler, hemen ardından nankörlük etmeye başlarlar. Kuşkusuz sen ölülere duyuramazsın. Arkasını dönüp giden sağırlara da çağrıyı işittiremezsin. Körleri de sapıklıklarından alıkoyup doğru yola ulaştıramazsın. Sen ancak ayetlerimize inanan ve kendilerini Allah'a teslim eden kimselere duyurabilirsin. Allah sizi güçsüz olarak yaratan, sonra güçsüzlüğün ardından güç veren, sonra da gücün ardından yine güçsüzlük ve yaşlılık verendir. O dilediğini yaratır. Çünkü O çok iyi bilen, çok güçlü olandır. Kıyamet koptuğu gün, suçlular dünyada bir saatten fazla kalmadıklarına dair yemin edeceklerdir. İşte onlar böyle aldanıyorlardı. Kendilerine ilim ve iman verilenler şöyle diyecekler: Andolsun ki siz Allah'ın kitabına göre yeniden diriliş gününe kadar kaldınız. İşte bugün yeniden dirilme günüdür. Ama siz dünyadayken onu tanımıyordunuz. Artık zulmedenlere o gün özürleri yarar sağlamayacak ve onlardan Allah'ı hoşnut etmeleri de istenmeyecektir. Andolsun ki biz bu Kur'an'da insanlar için her türlü örnek sunmuş bulunuyoruz.
Eğer sen onlara bir mucize getirmiş olsan, inkar edenler siz ancak asılsız boş şeyler uyduruyorsunuz diyeceklerdir. İşte Allah, bilmeyenlerin kalplerini böyle mühürler. O halde sen sabret. Çünkü Allah'ın verdiği söz gerçektir. Buna iyice inanmamış olanlar sakın seni gevşekliğe sevk etmesin.